Osmanlı Devleti'nin Amerika Birleşik Devletleri'ni bir zamanlar vergiye bağladığı bilinen bir gerçektir. Osmanlı'nın çöküş döneminde ise Amerika ile olan ilişkiler Rusya, İngiltere ve Fransa gibi devletlere nazaran daha sınırlıdır. Kurtuluş Savaşı'nda bazı Türk aydınları Amerika'ya sempati duymuş ve Amerikan mandasını kurtuluş çaresi olarak görmüşlerdir. Neyse ki böyle bir şey olmadı. Atatürk dönemi Türkiye'si ile Amerika arasındaki ilişkiler çok yoğun değildi. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle meydana gelen olaylar iki devleti birbirine yakınlaştırdı. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tüm baskılara rağmen ülkemizi İkinci Dünya Savaşı'na sokmadı. Savaşın bitmesinin ardından yıllarca dost dediğimiz Sovyet Rusya bizden Ardahan ve Kars illerimizi istedi. 1945'lerin Türkiye'si nüfus olarak az, aynı zamanda fakir bir memleketti. Ruslara karşı direnmek güçtü. İnönü İngiltere'den yardım istedi. Fakat İngiltere savaştan bitkin çıkmış, kendine hayrı yoktu. Dünya devletleri ülkemizin tehlikede olmasına başta kulak asmadılar. İnönü, tek başımıza da kalsak kanımızın son damlasına kadar direneceğiz, bir karış toprak vermeyeceğiz diyerek Sovyetlere karşı taviz vermeyi reddetti. Amerika, 2. Dünya Savaşı'ndan güçlenerek çıkmıştı. Türkiye ve Yunanistan'ın Sovyet tehlikesi altında olduğunu görmüştü. Amerika rakibi Sovyet Rusya'ya karşı Türkiye'ye yardıma başladı. Marshall yardımlarıyla Türkiye'de ekonomi daha iyiye gidiyor, ordu güçleniyordu. Fakat Amerika bize hayrına yardım etmiyordu. 1950 seçimlerini Demokrat Parti kazandı. Başbakan Adnan Menderes Amerika ile olan ilişkileri daha da geliştirdi. Hatta Menderes Türkiye'yi küçük Amerika yapacağını söylüyordu. 1953'te Rus diktatör Stalin'in ölmesi olayların akışını değiştirdi. Amerika Rusya ile olan ilişkilerini kısmen de olsa düzeltti. Eskisi kadar Türkiye'ye ihtiyacı kalmamıştı. Bizim devlet adamlarımız bu gerçeği zamanında anlayamadılar. Amerika bize yaptığı yardımı azaltmaya başladı ve ekonomi kötüye gitmeye başlamıştı. 27 Mayıs 1960'da eğer darbe olmasaydı Adnan Menderes, Amerika'nın rakibi Ruslardan kredi isteyecekti. Aynı zamanda Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler yumuşayacaktı. Fakat Ağustos ayında gerçekleşecek bu olay olmadan Mayıs'ta darbe oldu ve Adnan Menderes idam edildi. Kısaca Amerika bizim ordumuza, okullarımıza, sağlık kurumlarımıza yardım ederken devletimizin içine sızmıştı. Çoğu tarihçi ve araştırmacı 27 Mayıs darbesinde Amerika'nın parmağı olduğundan emin olarak konuşmaktadır. 1961 seçimlerini CHP kazanmış fakat tek başına iktidar olamamış, koalisyon kurmuştu. Başbakan İsmet İnönü, Kıbrıs'ta Rumların Türkleri katletmesi olaylarıyla yakından ilgileniyordu. Türk savaş uçaklarının 1963'te Kanlı Noel dediğimiz Türklerin öldürüldüğü saldırıdan sonra Kıbrıs'ı bombalaması Amerika'nın tepkisini çekti. Yıllardır müttefik dediğimiz Amerika, Türkiye'ye sırtını dönmüştü. Bu olaylar neticesinde ilk kez bir Türk başbakan yani İsmet İnönü Amerika'ya kafa tuttu.
İnönü Amerika'yı ihanette suçlarken koalisyon ortağı olduğu Adalet Partisi bile onun arkasında durmadı. Demokrat Parti'nin mirasını devralan ve partinin başına geçen Süleyman Demirel neredeyse Amerika'yı destekleyecekti. Bu dönemde İnönü'ye suikast girişiminde bulunuldu. İnönü'nün Kıbrıs konusunda geri adım atmaması üzerine 1964'te Amerikan Başkanı Johnson ülkemizi örtülü olarak tehdit etti. Tarihe Johnson mektubu olarak geçen bu uyarıda şunlar yazıyordu. Eğer Türkiye Sovyetlerin saldırısına uğrarsa yardım etmeyeceklerini, Amerika'dan gelen yardımların Kıbrıs'ta kullanılamayacağı belirtiliyordu. Bu olaylardan sonra İsmet İnönü başbakanlıktan düşürüldü. Basında bu işin arkasında Amerika var dense de İnönü başta sessiz kaldı. Fakat 68'de partinin başından gitmesini isteyenlere karşı kullandığı cümlede olayın gerçekliğini ağzından kaçırdı. Sonuç olarak Amerika içimize sızarak gerek darbelerle gerek entrikalarla başbakanları, cumhurbaşkanlarını devirebiliyor, kendisine kafa tutanı affetmiyordu. 74'te gerçekleşecek Kıbrıs Barış Harekatı ve sonrasında olanlar ve Amerika'nın tepkisi başka bir videomuzun konusu olacaktır. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.